Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir saat önce attım ben videoyu. Yaklaşık 3-4 like geldi. Şimdi bana yeni abone olanların isimlerini okuyacağım. Galaxy, Fuat Salih, Minecraft Kralı Ata, Yağmurmuşum Çiçek, Ege CPM 55. Bunlar bana yeni abone olmuş. Onlara çok ama çok teşekkür ediyorum. Abone olanların isimlerini okuyorum ve abone olanlara abone oluyorum ben de. O yüzden abone olmayı unutmayın. Hem size iyi oluyor hem de bana iyi oluyor. Neyse arkadaşlar, dünyamıza devam ediyoruz. Şuraya bir girelim. Oo, ses geldi. Bana abone olanların da isimlerini okuyorum. O yüzden abone olmayı unutmayın. Benim kanalım arkadaşlar bayağıdır açık. Ama saçma videolar atıyordum. Niye biliyor musunuz? Küçüktüm bayağı. O yüzden saçma sapan videolar atıyordum. Ama artık büyüdüm. Minecraft videoları atacağım. Ayrıca Minecraft'tan takipçilerimle sizinlerle beraber oyun oynayabilirim. Yoruma adınızı falan yazarsanız, dünya kurarsanız size katılırım. Beraber hayatta kalırız. Minecraft'ı iyi bilirim ben. Ben iyi madenciyimdir zaten. Şu anda geziyoruz arkadaşlar. Köye daha rastlarsak zaten camdan aşağı atlarım. Şulamaya bulaşacağım. Tövbe tövbe, neyse. Burada bir tane tavuk var. Neyse, boş verin. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Deri zırhlara geçmem lazım. O yüzden birazcık size alacağım.
Öbür at da burada. Bana arkadaşlar beyaz at çıktığı zaman şanslı hissediyorum. Ya oğlum <laughs> tekrardan bir köy buldum. Canlar aşağı atlayacağım demiştim. Neyse. Yeni bir köy buldum. Artık sevinmiyorum. Her saniye köy buluyorum çünkü. Bir maşallah diyelim. Köyden de inşallah güzel şeyler buluruz yani. Köylücük sana buğday attım. Bu köyden hiçbir şey çıkmazsa vallahi gebertirim sizi. Dur şu ineği bir alalım. Ama çok dağınık bir köymüş ya. Neyse idare edeceğiz artık. Demir golemi birazdan alacağız. Orada envanteri koru açık değil. Ölürsem mahvolurum. Batarım yani. Herhalde bir tane de olsa sandık çıkar yani. Çıkmazsa da sorun değil. Demir golem alırız. Bu arada en sonki attığımda demir golemi almayı unutmuşum. Kusura bakmayın o yüzden. İnşallah demir golem alırken ölmeyiz. Ne demir golem. Evet alıyoruz demir golemi. Bir an risk aldım da. Şu demir şunu da bir atalım. Tamam. Oha 5 demir oha. Şöyle bum bum bum. Elim burnuma gitti de burnumdan sümük geldi koltuğun altına. Bana deri zırh lazım kardeşim. Hangi ineği bulursam öldürürüm. O yüzden.
Alem burnuma gitti de burnumda sümük geldi. Koltuğun altına. Bu şarkı da bağımlılık yaptı ha. Evet. Biraz hastayım arkadaşlar. Sesim kötü gelebilir. Ne oluyor lan? Oğlum bak. Çok kaşınıyorsunuz. Ne oluyor? Hey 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 hey. Oğlum bak. Seni bak gebertirim ha. Pislik ya. Creeper mı ha? Dur bakayım. Al şunu. Al şunu al. Seni kurtardım ama. Patlamadan intihar ettirdim onu. Ya ikide bir unutup duruyorum. Birazcık odun lazım bana. Odun kıracağım. Ben de diyorum niye şey eşyalar yapamıyorum. Tamamdır. Şunu şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Demir kılıç. Demir kazma. Tamamdır herhalde ya. Daha bir şey ihtiyacımız var mı? Daha doğrusu demirimiz kalmamış zaten. Neyse, sorun değil. Tabii ki de ben bir demir şeyimi buraya bırakayım. Demir kılıcımı da buraya bırakayım. Onları en son kullanacağız kardeşim. Bilmiyorum ben niye kedi geliyor. Kedilerin bana bir zaafı var herhalde. Şöyle kendime deri bot yapayım. Deri bot önemlidir ya. Karlı dağlara gitmek için önemlidir.
<coughs> Elim burnuma gitti, burnumdan sümük geldi koltuğun altına. Ne oluyor lan? Oo, bak şuraya girersem uğurlu. Şimdi teker teker sizi bir alalım. Seni de alalım. Bu köyün bana en büyük yararı da bu zaten. Yemeğinizi almayacağım. İstemiyorum yemeğinizi. Ben hemen bu köyden uzaklaşacağım. Kendi yemeğim var kardeşim benim. Benim size ihtiyacım yok yani. Dur bakayım, şurada bal kabakları var. Şurada zombi mi vardı neyse. Lama var orada. Lamadan zırh çıkıyor mu? Neyse. Neyse. Bu video güzel bir video. O yüzden her zaman küfür etmemek lazım. Hop, hop. Az daha gidiyordum. Biraz daha oynayacağım. Bu arada bu videoma eğer 2 like gelirse ya da daha fazlası gelirse köyümü göstereceğim abi. Gebereceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Ye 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 ye. Tam tamına yarım kalbim kaldı arkadaşlar. Ölü var orada. Arkadaşım nazlık yapıyor, bize gelmiyor. 3 tane şey var burada. Bunların tabii ki de derilerini alacağız. Başka ne yapalım bunlara? Sen gel buraya, kaçma. Etleri alalım ya, yiyelim. Kendime hemen bir deri zırh yapacağım.
Tamam. Şunu kıralım. Bu arada bazen bilerek şey yapıyorum. Bazen bilerek elimle kırıyorum çalışma masasını. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Tabii ki bence o kadar like gelmez bu videoya da. Eğer bu videoya 20 like gelirse ben bir dünya açacağım. Bu dünyada şöyle bir şey olacak. 100 gün hayatta kalma oyunu. Yanında gün sayısı yazacak. 100 gün hayatta kalmaya çalışacağım. Ben buradan mı gelmiştim ya, neyse. Boğulmuş yoktur değil mi? Boğulmuş var. Geliyor mu? Geliyor. Oha bir saniye. Oğlum bu ne? Ben köy bulma makinesiyim. Benim eski köyüm değil çünkü bu köyde golem var. Yemin ederim bir şey demiyorum ya. Çok iyi kasılıyoruz ha. Bu arada arkadaşlar bir gün eğer ahırda sandık çıkarsa hiç ümitlenmeyin boşuna. Şey çıkar onun içinden. Neydi? Ot mot çıkar yani. Sonuçta ahır şey yani. Aa, birleşik ev. <gasps> Sandık. Ya ben böyle işin ama var ya bak. Neyse saygı duyacağım. Alalım şu patatoları.
Neyse arkadaşlar. Şu golemi de alıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şu elime tahtalardan alalım. <laughs> Anladı bak. Onu öldüreceğimi, kaçıyor. Gel buraya golem. Hayır. Düştüm. Golem, vallahi billahi özür dilerim. Yemin billah bir şey yapmak istemedim. Gir şuraya, gir gir gir. Kır şunu. Ah! Kaç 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 kaç. Çok korktum ya. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Hepiniz görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abone olanlara abone oluyorum ve yorumlarını okuyorum. Hadi görüşürüz.